Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yaydığım şeyleri toplayıp şey yapacağız. Ödev yapacağız. Bir de proje ödevi. Ben şöyle squish yaptım.
Bu neyin kapağı?
Ney? Çöp olmuş krem var ya, bitmiş. Aloe veralı. Heh. Bu kremin kapağı. At bunu çöpe. Bitmiş bu. Bu da ben atayım. Akşam günlük rutinim yani. Akşama bıraktım bu sefer ödevleri. Şöyle küp bir tane squishy var zaten. 30 tane squishy vardı, artık 31 aldı. <laughs> Şimdi ben önce bir şuraları şık yapıp temizleyeceğim. 3, 2, 1. Olmadı, bir saniye. 3, 2. Ve geldim. Topladım ortalığı. Ben bir iki gün ya da 3-4 gün önce falan şöyle bir yoğurt kovasında şöyle bir tane atkı örmüştüm. <laughs> Şöyle göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle. Bir de uçlarında şöyle küçük pomponlar yapıp taktım. Bu uçta da var. Böyle. Şimdi <laughs> anacığımın başı ağrıyor. <laughs> Sayfa kaçtı ya? Tamam. Hatırladık. Doğru sayfayı açmışım ama kapatmışım. Ben şimdi ödevlerimi şimdi yapıp tekrardan bitirip geliyorum. <laughs> 3, 2. Evet arkadaşlar, ben bir şey yaptım. Şimdi bir şey daha göstereceğim. 3. Şükür yarabbim, şu milki buldum. Yani gösterdiğim milki. Aslında bir de Nutella yapmıştım bugün ama kaybolmuş. Şöyle bir tane stickerlarım var. Hepsini dün yaptım. Dün dün dün. Şurada bir tane küçük şöyle bir Nutella vardı. İşte <laughs> vardı ve arkasına sticker LS. Ama Stitch her de yazılıyor olabilir. Öyle de olabilir yani. İşte akşam rutinim böyle geçti. Görüşürüz. Bir şey unuttuysam kesinlikle part 2'de gelmeliyim.
Gündeme geçmeden önce
Ev tur vlog part 1 akşam.
Perihan.
Görüşürüz.